Merhaba dostlar, Avengers Doomsday haberlerine hoş geldiniz. Bugün yakında çıkacak olan fragmanla ve filmle ilgili konuşacağız. Çayınızı kahvenizi alın, hazırsanız başlayalım. Biliyorsunuz ki yakında Avatar Fire and Ash filmi gelecek. Bu filmin önemi şu ki, filmden hemen önce Doomsday'in ilk fragmanını yayınlayacağı söyleniyor. Hem filmin galasında hem de sinemalarda yayınlanacağı söyleniyor. Hem Doomsday'in ilk fragmanını yayınlayacaklar, hem de Avatar filmi için iyi bir hasılat elde edecekler. Umarım bir fragman yayınlarlar. on dokuz Aralık'ta Avatar filmini izleyeceğim. Tabii fragman Avatar'ın galasında yayınlanırsa hemen Twitter'a düşer. Neyse, şimdi geldik ikinci duyuma. Russo Brothers'ların aylar önce bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğraf Russo'ların Endgame çıkmadan önce attıkları fotoğrafa benziyor. iki bin on dokuz yılındaki fotoğrafta eşyalardan Endgame ismini çıkarabiliyorduk. Russo'ların ikinci attığı fotoğrafta ise çok bir şey gözükmemişti. İçinde Avengers versus X-Men gibi şeyler gözüküyordu. Başka bir şey yoktu. Ta ki bazı kullanıcılar bir tarih bulana kadar. Amerikalılar önce ayı kullandıkları için gösterdiğim fotoğrafta Aralık yedide bir şeylerin geleceği büyük. Ama eğer bir şey çıkmazsa da beni suçlamayın. Neyse, belki fragman on dokuzunda değil yedisinde yayınlanır. Çünkü Avengers Endgame'in ilk fragmanı da yedi Aralık'ta gösterildi. Ya da ikinci bir kadro duyurusu da olabilir. Çünkü ilk duyuru kadrosu birçok şeyden eksikti. İkinci bir duyuru gelmesi gerek. Çünkü ilk duyurudaki isimlerin birçoğu ölecek. Zaten ilk duyuruda açıklanan Red Guardian, John Walker gibi karakterin filmin sonuna kadar duracakmış sanıyorsunuz. İlla ki ölecekler. Bazıları hariç, onunla ilgili bir video yapmamı isterseniz söylemeniz yeter. Fragmanda Doktor Doom'un yüzünün Tony Stark'ın Endgame'de olduğu gibi yüzünün ve vücudunun sağ kısmının yaralı ve parçalanmış olduğu gösterilebilir. Belki Victor Von Doom, Tony Stark gibi bir fedakarlık yapmıştır ve vücudu çok kötü bir şekilde yaralanmıştır. Tıpkı Darth Vader gibi zırhı sayesinde hareket edip yaşıyordur. Doktor Doom'un sızan Disney görüntülerine bakarsak çoklu evrenlerde birçok karakteri öldürüp onların simgelerini zırhına işlediğini görüyoruz. Buradaki Arma Thor'un çekicinin simgesi. Bu yıldızda Kaptan Marvel'ın yıldız simgesi. Zırhındaki bu simgelerde kendi ülkesi Latverya'nın simgesi. Bu simgeyi Fantastic Dörtlü filminde görüyoruz. Koluna taktığı halkalarda Ten Rings'den alıntı. Zırhı da parçalanamaz olan adamantiumdan. Sadece zırhından bile birçok karakteri öldürdüğünü öğrenebiliyoruz. Burada benim yaptığım teoriyi anlatacağım. Doom'un zırhına işlediği bu simgeler kimleri Doomsday'de öldüreceğini gösteriyor olabilir. Thor, Kaptan Marvel, Shang-Chi, Wolverine gibi karakterleri öldürebileceğini düşünebiliriz. Wolverine olma ihtimali az ama diğerlerinin sonu büyük ihtimalle Doom'un elinde sonlanacak.
Neyse, Doomsday'de ayrıca X-Men'lerle Avengers ekibinin karşı karşıya gelip savaşacağını göreceğiz. Bunlardan bazıları şunlar: Yelena ile Mystique, Sam Wilson ile Cyclops, Kaptan Marvel ile Monica, Shang-Chi ile Gambit, mister Fantastic ile Nightcrawler ve son olarak Sentry ile Profesör X. Bunlar birbirleriyle savaşacak kişilerin listesi. Ama dediğim gibi birçok kişi daha filmin ilk kısımlarında ölecek. O ölen kişiler yerine de Doktor Doom'un ekibindeki diğer kişileri işleyecekler. En çok istediğim kişi ise The Maker Baba'dır. Gerçekten The Maker gelirse Doomsday'e puanım on üzeri ondur. Ayrıca şunu bilin ki Doomsday'in ayak sesleri gelmeye başladı. Bu Aralık ayında bir fragmanın geleceği neredeyse kesin. Tabii eğer Marvel bir ters köşe yaparsa sıkıntı olabilir. Ama artık Avengers Doomsday için neredeyse bir yıl kaldı. Seneye bu sıralarda Doomsday'e bir ay kalacak. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda izlerseniz mutlu olurum. Hadi görüşürüz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's